Merhabalar. Bugün sizlerle şapka yapacağız. Bir tane yumaktan şu kadar kaldı. Yumağım bakın şu Papatya diye bir markası var. 95 metre. Üzerinde 6,5'tan 15'e kadar tığ kullanabilir yazıyor. Ben 8 numaralı bir tığ kullandım. Daha sanki güzel oldu. Ne çok tok oldu, ne çok gevşek oldu. Şimdi boyundan da bahsedeyim. Ne kadar eni boyu. Onlardan da bahsetmek istiyorum. Bunu şu şekilde kullanabilirsiniz. Böyle. Sizinle yapacağımda da biraz daha küçük yapacağım. Şu kadar yapacağız. Onu kıvırmadan da kullanabileceksiniz. Her ikisinin de ölçülerini vermiş olacağım böylece. Ve sayılarını vermiş olacağım. Bunun uzunluğu 25 santim oldu. 26 santim eni. Şimdi buna 24 tane zincir çekerek başladım. Tepeye gelecek olan kısma 2 tane sık iğne, kaydırma sık iğnesi yaptık. Şimdi başlayalım. Zincirlerimizi çekelim ve baştan sona neler yaptığımı anlatayım. 20 tane zincir çekerek başlıyoruz. Size gösterdiğim şapkada 24 tane başlamıştım. Burada şimdi 20 tane çekeceğiz zincirimizi. 20 tane çekeyim. Yeniden görüşelim. 20 tane zincirimi çektim. Doladım. Şimdi Selanik görünümlü, hem lastik hem Selanik görünümlü bir model yapacağız. Doladık. Bunu atladım. Hemen şu yanındakine. Şöyle tutuyorum. Şu ortadakinden ve kaydırıyorum. Doladım. Yanındakine. Bakın üzerine dolamıyorum. Tekli trabzan yapar gibi ya da ikili trabzan yapar gibi. Burada şu ortadakini tutuyorum ve çekiyorum. Yanındakine şu ortadakini tutuyorum ve çekiyorum. Böyle daha rahat çıkıyor. Doladım.
Geçirdim. Şimdi dolamıyorum ve çıkartıyorum. Doladım. Yandaki zincirime battım. Çıkardım. Dolamıyorum ve şöyle tutup çıkartıyorum. Doladım. Yandakine çıkardım ve doladım. Yandaki zincirime, hepsinin aynısını yapacağız şimdi. İki tane kalana kadar aynısını yapacağız. Dolamadım. Şu ortadakinden tutup çıkardım. Doladım ve çıkardım. İki tane kalana kadar böyle yapmaya devam edelim. Şimdi 17 tane yaptık. Son ikiyi şu şekilde yapıyorum. Dolamıyorum. O şekilde kaydırıyorum. Bir tane daha o şekilde. Şimdi burada bu bizim alnımıza gelecek olan kısmımız. Bu da tepe kısmımız. Burası tepe kısmımız. Burayı iki tanesini küçük yapmama sebebi toplayacağımız için, buraya toplayacağımız için burada çok böyle kalın olmasını istemiyorum arasının. O yüzden oraya iki tane kaydırma sık iğnesi yaptım. Şimdi biz bu çalışmayı boyuna yapıyoruz. Yani şuradaki adetler yüksekliğini belirliyor. Yani bunu ne kadar isterseniz o kadar uzatabilirsiniz. Daha kalın bir buraya alınlık yapabilirsiniz. Daha küçük bir çocuğa yapabilirsiniz. Onu kullanacağınız kişinin şapkasına göre, sizin şapkanıza göre zincirini çekip ayarlayabilirsiniz. Şimdi bakın, burada dikkat etmemiz gereken tek şey, bir tane zincirle yukarı çıktım. Bir dönüşünüzü iyi ayarlayın. Bakın şöyle dönerseniz olmaz. Her zaman bu tarafa doğru dönün. Burada görün örgülerinizi, başak şeklindeki örgülerimizi. Şu bizim bakın görüyorsunuz ilk zincirimiz. Yani bu çektiğimiz zincir bir zincir. Hemen yanındakine bir tane kaydırma yapıyorum.
Hemen yanındakine bir tane daha kaydırma yapıyorum. İki tane yapmış olduk. Şimdi devam ediyoruz. Bakın arkalarındaki başakların V'lerin arka tarafından çalışıyorum. Tekinden giriyorum ve kaydırıyorum. Doladım. Tekinden girdim. Kaydırdım. Tekinden girdim. Kaydırdım. Burada önemli olan sayıları eksiltip fazlalaştırmamamız. Bir ona dikkat edeceğiz. Onun haricinde hep aynı şeyleri yapacağız. Ta ki kafamızda ölçtükten sonra istediğimiz ölçüye gelene kadar. Bunu bu şekilde böyle uzatacağız. 26 santim ölçmüştüm biliyorsunuz. İkiye katladığımızda 26 santim olduğunda benim için ideal oldu. Siz de kendi kafanıza ölçeceksiniz. Ondan sonra şapkanız bitmiş olacak. Şimdi ilerledikçe onu da göstereceğim size. Doladım. Doladım. Böyle sonuna kadar gelelim. Yeniden görüşelim. Şimdi son sıraya geldim. Burada da sondaki zincirimden çıkardım. Bir zincirle yukarı döndüm. Dönüşümüz önemli. Bakın bu bizim ilk zincirimiz. Doluyorum. Hemen yanındakinden bir tane yaptık. Hemen yanındakinden bir tane daha. Arada sırada sayın ne kadar olduğunu. Eksilme, yani şuralarda bazen başlarda özellikle sık iğneli kısımlarda gözden kaçıp atlanabiliyor. Onları sayın, dikkat edin. Sayılarımız şaşmasın. Bu şekilde istediğimiz uzunluğa gelene kadar yapmaya devam edeceğiz. Sonrasında birleştireceğiz. Kafasını da toparlayıp şapkamızı bitireceğiz. Bakın görüyorsunuz. Çekiyorum. Ortasından tutup çıkartıyorum. Arkadaki başağın arka tarafından giriyorum.
Şu ortasından tutup çıkartıyorum. Arkasından çıkartıyorum. Şimdi iki tane kalana kadar bu şekilde yapacağız. Bir tane daha yapıyorum. Ve bakın bir, iki tane kaldı. Artık dolamıyorum. Yine arkasından girdim ve o şekilde çıkardım. En sondakini de unutmuyoruz. Girdim ve çıkardım. Zincirle yukarı çıktım. Bakın bu bizim ilk şeyimiz. Yani hemen dibine bir tane yapıyorum. Bakın. Şunu unutmayacaksınız. Hemen şu dibine bir tane, hemen yanındakine bir tane daha. İki tane kaydırmamızı yaptık. Doladık. Devam ediyoruz. Devam. Hep aynı. Bakın geldim son sıraya. Durun, şurada bir hata yaptım. İpliğimi almamışım. Doladım. Çıkardım. Doladım. Bakın sondakini hiç unutmayacağız. Sondaki ve baştakilerini unutmazsak hiçbir zaman yeniden böyle döndüm. Görüyorsunuz. Bakın şurada yukarıda bir küçülme oldu. Burası da alnımıza gelecek olan yer. Şimdi biraz daha ben devam edeyim. Yarısına geldiğimde yeniden bir görüşelim. Bu şekilde istediğimiz uzunluğa gelene kadar yapalım. Tepe kısmımız alnımıza gelecek olan yer. Şimdi uzatalım biz bunu. Şimdi yeterli uzunluğa geldiğinde yandan dikeceğiz. Yanlarından tepemizi toparlayacağız ve şapkamız hazır hale gelecek. Şimdi ben uzatmaya devam ediyorum.
İlerlemeye devam ediyoruz. Sanıyorum 2-3 sıra sonra benim için yeterli genişliğe gelmiş olacağız. Yeniden görüşürüz. Burası tepe kısmımız. Hemen dibine ikincisini de yapıyorum. Ve devam. Yeterli uzunluğa ulaştım. Şimdi bir ölçelim. Sonra dikmeye başlıyorum. Bunun yüksekliği 21,5 santim oldu. Eni yine 25-26 santim. İkiye katladığımızda. Şimdi dikmeye hazır hale getirebilmek için ipimizi alın kısmımızda bırakıyoruz. Bu şekilde buradan dikeceğim. Daha sonra kafa kısmımızı toparlayacağız ve hazır olmuş olacak beremiz. Şimdi gelin dikmeye başlayalım. İğnemizi geçirdik. Bakın. Şuradan önce bir tutturuyorum. Bir kanadından, bir de öbür kanadından. Tek kanadından, diğerinin tek kanadından.
Kanadından başağımızın ya da V diyoruz. Karşılıklı bir oradan bir oradan dikmeye devam edelim. Dikiş yokmuş gibi oluyor böylece. Bu şekilde bir şuradan, bir şuradan, bir şundan, bir şundan karşılıklı dikelim. Buraya geldiğimizde görüşelim. Ucuna geldim. Şöyle dikeceğim onu. En baştan da tutturdum. Şimdi teyel yapar gibi. Şimdi yün kalın olduğu için en ucundan uç kısımlarından bu şekilde başlangıç noktamıza kadar devam edelim. Bakın şuradaki başaklar ortada kalıyor. Aralardan geçiyor.
Bu şekilde.
Yuvarlaklık elde ettim. Yuvarlaklık elde ettim. Daha da şey yapmayacağım. Büzdürmeyeceğim. Böyle dikiyorum.
Şimdi bir tane pompon yapalım istiyorum. Pompon yapmayı ben de çok iyi bildiğimi söyleyemem. Şöyle bir tane küçük pompon denemesi yaptım. Onu bununla yaptım. Çok küçük oluyor. Ama böyle büyükçe bir pompon olsun. Sanki daha güzel olacak gibi. Şimdi pompon yapmaya başlıyoruz. Kitabımızı aldık elimize. Çok da güzel bir kitap. Meraklıysanız kitaba tavsiye ederim. Şimdi şöyle tutuyorum. Enine değil boyuna. Şurada bırakıyorum bir tane. Ve sarmaya başlıyorum. Yani şu yünün tamamını sarmayı planlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi ben sayayım. Ne kadar saydığımı söyleyeceğim. 40 kere sardım. Şuradan kestim. Böyle aldım bunu. Bakın. Şuradan bağladım. Ben şimdi böyle yapıyorum. Buradan aldım. Bir daha düğümledim. Bu da böyle oldu. Bunu da buradan kestim. Şu iki ucu. Döndürdüm. Şimdi burayı da kesiyorum. Şey yapıyorum, bağlıyorum. Bunu da bağladım. Bunu da kestim. Ve çıkardım. Şimdi de böyle tutuyorum. Bu ikisini de bağlıyorum. Sonrasında keseceğiz zaten. Bunu zaten sırrı kesmekte. Bunu böyle sıkı sıkı bağlamamızın sebebi de kopmasın. Çıkmasın bir yerlerde. Kestikten sonra. Şöyle sıkı sıkı kestim. Bir daha yapayım şöyle sağlam.
Şimdi burada şunların, bakın, şunları tam ortadan keseceğiz. Şuradan şöyle.
Bayağı çiftlikte dediğim bu.
Şimdi bunu kestim. Bunu da kesiyorum. Bakın şurada şu iki tane ipi şapkaya bağlamak için ayırıyoruz. Ve şöyle bir görüntümüz oldu. Görüyorsunuz. Şimdi bunu buradan böyle tutacağız. Şuralarını kese kese bayağı böyle pompon haline getireceğiz. Bakalım başarabilecek miyiz? Bir tane torba aldım ve kesmeye başlıyorum. Yani şimdi önce kabaca keseceğim. En son ince düzeltmelerini yapacağım. Yani baya baya kesiyoruz. Ama kestikçe pompon şekli almaya başlıyor. Umudu kaybetmemek gerekiyor. Bakın görüyor musunuz? Bayağı çıkmaya başladı meydana. Ben şimdi biraz daha devam edeyim. Yani hiç öyle bir sistemli bir kesiş yapmıyorum. Bayağı böyle bakıyorum. Sadece şuradaki ipleri ayırdım ve kenarlardan, ortalardan kese kese şöyle bir top haline getireceğim. Devam ediyor. Bakın ortaya çıkmaya başladı. Şöyle alttan doğru bayağı saç keser gibi bu şekilde kesiyorum. En son çıkıntıları da düzelttikten sonra Sanki olacak. Tabii yünün de böyle tiftikli olması. Pomponumuzu yaptık. Sağdan soldan çıkanları da şöyle düzelterek, yani kırpa kırpa sonuç elde edebildik. Bakın şunu çok az dolamıştım. Yine şu kitaba dolamıştım. Ama az sayıda dolamıştım. Elimde o az ip vardı. O yüzden çok küçük oldu. Yani 40 kere doladığımızda şöyle bir pompon elde edebiliyoruz. Şimdi bakalım buna olacak mı? Sanki olacak. Evet, şimdi şuradan çıkartalım tığımızı ve buradan bunları içeri alalım. Ötekini de alayım. Şöyle arka tarafında düğüm atalım. Dikebilirsiniz. Bakalım şunu şöyle tutturdum. Bu şekilde. Yani daha da büyük bile olabilir esasında ama şöyle oldu. Şimdi bunun fotoğrafını da çekip koyacağım zaten kapağa. Görebilirsiniz. Yapacaklara kolay gelsin. Başka projelerde görüşmek üzere.